Herkese selamun aleyküm diyorum. Değerli meslektaşlarım, değerli vatandaşlar. Şu anda size bu videoyu çekmemizin sebebi tapuda yeni dönem başladı. Bugün itibariyle artık tapuda kimlik imzadan ziyade şeyinizi çıkartıyorsunuz. Adı ne bunun? Kimliğinizi çıkartıyorsunuz. Çipe takıyorsunuz. Ondan sonra parmak izi. Herkesin parmak izi var. Parmak izinizi basıyorsunuz. Tapunuzda alım satım gerçekleşiyor. Yani bu Tapu Genel Müdürümüz Mehmet Zeki Atlı beyefendiye tebrik ederim. Bu çalışmasıyla ilgili çok güzel oldu. Sahteciliğin önüne geçilmiş oldu. Artık tapuda parmak iziyle yeni dönem başladı. Tüm meslektaşlarımıza, vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Çok güzel bir uygulama oldu. Gönül rahatlığıyla alışverişi yaparsınız. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.